Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olup ve bul bul yorum yazmayı unutmayın Şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Nisan Atatürk ve Kadir Torun'un Harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.